Hafız Ali'nin fıkrasıdır. Pek sevgili ve muhterem üstadım, Hazreti Şeyh-i Geylani Kuddise Sırruhul Ali'nin keramet-i acebe-i gaybiyesine aldım. Hayretimden düşünmeye başladım. Aradan çok geçmeden hizmet ettiğim Nur Elektrik Fabrikası'ndan bir düğme çevrildi. Bir mumluk bir ziya geldi. Bir şeyler görmeye başladım. Aynı yazıyorum. Kusur ve noksan biçare Ali'nindir. Evet. Sevgili Lemar, Gavs-ı Geylani Hazretlerinin bu asra bakması, bu asır içerisinde şu an hizmetinde bulunanlar, o hizmette saf-ı evvel hükmünde hizmet edenleri, dine, imana, Kur'an'a şiddetli hücum eden onların muarızlarına demek ki bakacak şekilde bazı beyitleri var. Sevgili Lemar'da bunlar üzerinde durulmuş. O Risale demek eline geçince ne anlamış acaba? Değil mi? Bu anladıklarını, kendi hissettiklerini burada yazmış Hafız abi. Acip bir demek ki e, keramet. sekiz yüz sene sonrasından bir hadise tafsilatıyla bahsetmek. Ee, yine oradaki tabire bir bakalım da ben mucizeye yakın bir keramet tabiri geçiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? Yani öyle bir keramet ki yani insan böyle bir derece imtihan bir hak nevine bir şeyi konuşturup istikbal olan bir şeyi, değil mi? Haber verdirir. Veli, veli bir kula. Ama bununki sanki böyle perde açılmış, o asır görüyor, tafsilatıyla anlatıyor. Kur'an hizmetini, Kur'an hizmetinin etrafındakileri, onların muarızlarını, vasıflarını, ondan sonra e, ve kendi tavsiyelerini, onların arkasında olduğunu, onlara himmet ettiğine dair demek ki uzun uzun beyanatlar var. Bu e, Üstadın oradaki ifadesine binaen söylüyorum. Yani evet, mucize ayrıdır, keramet ayrıdır. İkisi de Allah'ın fiilidir ama bu öyle bir kerametmiş ki demek ki mucizeye benzer, mucizeye yakın demek ki öyle bir keramet. İşte Hafız abi de yani böyle Gavs-ı Geylani Hazretleri'nin bu asra demek işaret etmesinden ne anlamış? Adeta elektriğin demek düğmesini çevirince karanlıkta olan bir odayı nurlandırması gibi düşünmeye başlıyor Gavs-ı Geylani Hazretlerinin işaret etmesini. Oradan da demek ki kendi halinde ışıklanan, nurlanan bazı manalar olmuş. Onları demek kendi gördüğü, hissettiği demek ki E, bu akşam Gavs-ı Hazretleri'nin işaret ettiği, yani hissettiği manaları burada şimdi söyleyecek. Evet üstadım. <clears throat> Nasıl ki Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şecere-i kainatın hayatlar çekirdeği, enbiya ve mürselin o şecere-i mübarekin, o mübarek ağacın dalları olup, dalın iptidasından müntehasına kadar, dalın başlangıcından nihayetine kadar katı bir alakayla daimi birbirlerini götürüyorlar. Bu sır için Hazreti Adem Safiyullah kokladığı ve hissettiği Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında demiş, Ya Rab, benim alnımda bir çığırtı var, nedir? Cenab-ı Kibriya Hazretleri buyurmuş, Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tesbihidir. Aynen Kütüb-ü Sabıka'da da vesile dünya olan Şah-ı Levlaki evsafıyla, ashabıyla haber vermeleri gösteriyor ki, ulûm-u evvelin ve ahirini cami bir kitap ile bahs olunacak, kainatın ruhu hükmünde ve bütün kainatın güzellikleri kendi sırasında tecemmü edip, tekemmülle tuluğu, fecirden sonra şemsin tuluğu gibi bekleniyor. Evet, mevzuya nereden başlamış oldu? Yani neyi anlamış? Kainatta e, her şey birbiriyle alakadar. Hadisat zahiren tesadüf gibi, birbirinden bağımsız gibi. Hele insanlık alemi karma karışık gibi gözüküyor. Ama bir ağacın çekirdeği, ağacın gövdesi, ağacın dalları birbirlerine ne kadar münasebetlerse Allah bu alemi bir ağaç şeklinde yaratmış. Bu ağaç şeklinde yaratılan e, alemde de insanlık alemi, insanlık alemindeki peygamberler değişik zamanlarda, değişik mekanlara gelmişler ama birbirleriyle alakalı çok münasebetler varmış. Bu münasebetin bir misali olarak söylüyor. İşte Adem Aleyhisselam, Ya Rabbi benim alnımda bir çığırtı var, nedir diye Cenab-ı Hakk'a soruyor. Cenab-ı Hak da Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tesbihidir diye söylemiş. Yani hadis-i Müslim'de geçen demiş bu beyanat. Yani bu neyi gösteriyor? Adem Aleyhisselam'la kim arasında münasebet var? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam arasında münasebet var. Onu hissediyor. E, Adem Aleyhisselam onu hissettiği gibi e, Kütüb-i Sabıka'ya bakıyoruz. Diğer peygamberler de kendisinden sonra gelecek bir peygamber haber vermiştir. on dokuz mektupta da var. Değil mi? Hüseyin İdrisi Hazretleri yüz on dört tane işareti çıkartmış, göstermiş. O kadar o kitaplar tarif oldukları halde ya Musa Aleyhisselam kendisinden sonra gelecek birisinden bahsediyor. İsa Aleyhisselam kendisinden sonra gelecek. Davut Aleyhisselam kendisinden sonra gelecek. Yine kendilerine semavi suhuf verilen peygamberler.
Demek onlar da kendisinden sonra gelecek demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la çok münasebettarlar. Hatta çok sarih sıfatlar söylemişler. Hatta sadece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam değil, etrafında bulunan sahabelere de haber vermişler. Bunu niçin söyledi? Aslında mevzu o değil. Demek peygamberler arasında birbirlerine çok münasebetler olduğu gibi evliyalar arasında, asfiyalar arasında da birbirleri arasında çok münasebetler var. Birbirlerini görmüşler, münasebetlerini hissetmişler, birbirlerine haber vermişler. Bu sadece Gavs-ı Geylani Hazretlerine ait bir demek keramet acebe değilmiş. Mesela Molla Ahmed-i Cami Hazretleri kendisinden çok sonra gelecek İmam Rabbani Hazretlerine haber vermiş. Yani yüz senede bir Cenab-ı Hak Ahmet gönderir. Bin senesinin başına gelen Ahmet onların en, büyük, en büyüğüdür diye İmam Rabbani Hazretlerine, Ahmet Faruk Hazretlerine ne yapmış? Haber vermiş. Yine Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri kendisinden sonra gelecek Nakşibendileri haber vermiş. Belki bu haber ilk kelimelere baktığımızda bir derece müphem, belirsiz, biraz icmali olmuş ama o Nakşilerin büyüklüğü, Nakşibendi Hazretleri'nin büyüklüğü o işaretlerin kendisine ait olduğunu yapmış, sarih olarak göstermiş, fiili olarak göstermiş. Demek evliyalar arasında da böyle birbirlerine haber verme var. Ağacın demek dalları arasındaki münasebet gibi. Peygamberler demek birbirlerine nasıl görüp haber vermişler. Bazen irşat noktasında demek öyle haber vermeleri lazım geliyor. E, vazifeleri sadece kendi asırlarına değil, vazifeleri demek diğer asırlara da bakması niyetiyle diğer asırlardaki insanların da irşadı, kemali noktasında haber vermeleri lazım geliyor. Ve evliyalar arasında aynı şey geçerliymiş. İşte bu kitab-ı kainatın vazıh bir kilisi mukaddesesi olan Furkan-ı Mübin, Arş-ı Azam'dan ve her ismin azami mertebesinden nüzul ile kökü Arş-ı Azam'dan, gövdesi Fahr-ı Alemin sallallahu aleyhi ve sellem sadrına, göğsüne ve dalları bütün zemini ihata eden Kitab-ı Kainat'ın her sayfasında ve her cüzünde Lafzullah ve lafz-ı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve lafz-ı Kur'an'ın bütün birbiriyle alakadarane işaret edip birbirini göstererek birbirinin hükümlerini tasdik ettikleri misilli Hazreti Şeyh Kuddise Sırrı sırrına mazhar olduğu, Esma ve cilvesine mazhar olduğu, Levh-i Mahfuz ve lütfuna mazhar olduğu Cenab-ı Halık'ın bildirmesiyle sekiz asır sonra kendisiyle tevafuk eden bir hadim-i Kur'an'ı görüp ve tasdik etmekte haber vermesi hak ve aynı hakikattır. Demek kainattaki mevcudat da birbirine çok münasebetler.
Bir asır önceki baharla, sonraki baharlar, bir asır önceki nevlerle, sonraki asırlardaki nevler, nebatattan, hayvanattan demek ki veyahut da hadiseler, burada zulüm var, onlara verilen ceza, orada zulüm var, onlara verilen ceza. Hatta zulmün demek çeşidi neyse, verilen demek ki cezanın da demek çeşitlerinin benzerliği noktasında çok münasebetler var. Demek kainat kitabında e, böyle münasebetler olduğu gibi, kainatın mücessem hali olan Kur'an'da da demek bunun ifadesi olarak manalar, hakikatler birbiriyle çok münasebetler. Mana ve hakikatler birbiriyle o kadar münasebetler ki o münasebetlerler lafzlarının da tahakkuk sureti de kendisini gösteriyormuş. İşte Kur'an lafzının birbirine bakması, e, Allah lafzının birbirine bakması, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam demek ki kelimelerin de demek birbirine bakması, bunun gibi çok kelimelerin birbirine muvaffak, muvaffakat halinde olması demek ki aslında perde arkasında lafızların birbirine bakması, mananın hizmet ettiği manaların, hakikatlerin birbirine münasebetlerdi. O mana ve hakikatlerin mücessem hali olan kainat kitabındaki birbirine olan münasebetlerinin alametiymiş. Elbette o zaman insanlık aleminde birbirine münasebetler olacak. Onun için peygamberler birbirlerine bakacaklar, birbirlerine tavaf edecekler. Birbirine tavaf eden demek evliyalar da olacak. İşte Gavs-ı Gerdan Hazretleri de kendisinden sekiz asır sonra kendisine tavafuk eden demek ki bir Kur'an hizmetine bakacak. Hangi cihette demek kendisine tavafuk edecek? Demek kendi asrında zalim hükümdarların bile susturduğu, demek ki e, Kur'an'ı kabul etmesi de, İslam'ı kabul etmesi de Gavs-ı Gerdan Hazretlerini demek ki tahrik etmek zorunda kalındığı demek ki karşısında zalimler var. Demek ki aynı zamanda en zalim demek ki e, insanlar içerisinde Kur'an'a hizmet eden ve o hizmetin kuvvetiyle, ders ve hakkın kuvvetiyle en zalimleri e, zındıkları, dinsizleri demek susturan demek ki o zaman da Hülagu var, Cengiz var. Hülagu ve Cengiz'in Kur'an'ı, imanı tarif etmek noktasında nasıl gayretleri varsa bu aslında onların benzerleri olan insanlara karşı Kur'an hizmetine demek tavaf ediyormuş. Ve onun hizmet tarzına demek tavaf ediyormuş. Demek o zaman ne yapacak? Çok cihette kendine tavaf gelen zatı levh-i mahfuza görecek. Cenab-ı Hakk'ın demek lütfuyla, gösterildiği kadarıyla e, yine e, o asırdaki insanlara şevk vermek, gayret vermek, onlar arkasında olduğunu demek götürmek noktasında ne yapacak? Haber verecek. Haber vermesi nedir? Aynı haktır, hakikattir. Evet, Hazreti Şeyh hadim olduğu o hizmet-i kutsi Kur'aniye hürmetine zamanın padişahlarını titretmiş.
Değil mi? Şah Geylani Hazretleri kendi altındaki padişahlarını yapmış, titretmiş. Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam omuzunda tecelli etmesiyle o Nur-u Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam ziyasıyla hareket eden bütün evliya Hazreti Şeyh'e boyun eğmeleri, gerek Müslüm ve gayrimüslim ve her bir meşrep ehli Hazreti Şeyh'i tenkide cüret etmemeleri gösteriyor ki Cadde-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'da bataklık ve Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'da zıl, gölge olmadığını âlem derecesinde ispat ediyor. Şimdi ilk önce Gavs-ı Geylani Hazretleri'nin aslında şöyle bir tasvir etti. Ve Kur'an'a öyle bir hizmetkar ki Şah Geylani Hazretleri yaptığı hizmetle zamanı demek ki en büyük padişahlarını titretmiş. Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam omuzuna tecelli etmesiyle adeta onun ayağını kendi omuzunda görmesiyle ben de ayağımı bütün evliyaların omuzuna basıyorum demiş. Bunu başta söylese mesul olur. Haşa bir gurur, kibir manası gözüküyor haşa. Gavs-ı Geylani Hazretleri için öyle değil. O omuzunda gördüğü bir hakikat var. O hakikatin büyüklüğü noktasında kendi ayağını bütün evliyaların omuzlarına rahatlıkla yapabiliyor, basabiliyor. Bir hakikatin ifadesi olarak bunu söylemiş. Bütün evliyalar Gavs-ı Geylani Hazretlerine boyun eğmişler bu cihetle. Onun büyüklüğünü kabul etmişler, ondan istifade etmişler. Müslüm, gayrimüslim her bir meşrep ehli onu tenkit edememişler. O zaman diyor ki o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle caddesine gitmiş ki o cadde öyle güzel göstermiş, o caddede bataklık yok. Herkese o hakikati en güzel şekilde göstermiş. Padişah da olsa, Müslüm de olsa, gayrimüslim de olsa, büyük evliya da olsa ondan hep ne yapmışlar? İstifade etmişler. Hiç batak yok. Hiçbir gölge yok. Hakikati tam anlamış, tam göstermiş. Böyle olduğunu hayatında yapmış, göstermiş. Kendisine tam tavafuk eden birisine işaret etmiştir ya. Şimdi de bu asra baktıracak.
Kendi omuzunda diyor değil mi? Kendi omuzunda söylerken
Evet. Kur'an'ın kademi mübarek
mübarek hissettiği için o zaman kendi omuzunda hissedince kendi omuzun ayağını o zaman evliyaların omuzu da benim ayağımın altında.
evet. Ayağını altında.
O zaman birisi itiraz etmiş de bayağı perişan, perişan olmuş ya. Yani nasıl da böyle olur falan diye böyle pişman olmuş.
Hmm. Böyle de <clears throat> on dördüncü asrın Hadimi Kur'an'ı da bu asırdaki Kur'an hizmetkarına bakıyoruz. on dördüncü asrın Hadimi Kur'an'ı da, Kur'an'ın hizmetkarı da dokuz yaşından altmış yaşına kadar, tabii o yazıldığı zaman altmış yaşı, en son seksen altı yaş değil mi? seksen dört galiba. bin sekiz yüz yetmiş altı doğumlu Müsaade.
Tamam, diğer bir nüshada Üstadın seksen altı yaşı diye düzeltmiş.
Öyle mi?
Tavsiye etmiş. Yani. Şimdi tasdif ediliyor yani.
Hmm.
Böyle bir şey var yani sayfaların sonunda seksen altı yaşı.
Var. seksen altı var, öyle mi? Ben de seksen üç diyorum. Ben seksen dört diyor şeyde. bin sekiz yüz yetmiş altı sekiz. bin sekiz yüz yetmiş altı doğum olarak gösteriyor. Belki hicri olarak da olabilir. otuz senede olabilir. Değil mi? Öyle olabilir yani. Miladi hicri otuz sene fark ediyor. otuz altı senede. on dördüncü asrın Hadim-i Kur'an'ı da dokuz yaşından altmış seksen altı yaşına kadar bila istisna doğrudan doğruya Kur'an namına hizmet ve hareket etti. Demek Kur'an'a hizmetkar olmuş. Hayatını ona vakfetmiş. En meşru, helal olan şeyleri dahi asli maksadı noktasında terk etmiş. Kur'an namına hizmet etmiş ve hareket etmiş. Ve zamanın padişahından en canavar reislerine baş eğmediği, en canavar reisler. otuz bir Mart harekatında Divan-ı Harbi Örfi Reisi şeriat isteyenleri asmışlar ve mahkeme salonunda penceresinde idam edenler asılı olarak duruyorlar. on beş yirmi kişi. Sen de mi şeriat istedin? Şeriat isteyenler böyle asarız manasında söylüyor. Yani bir tek kelime ben de istedim dese akıbet belli yani. Böyle bir ortamda. O şartlar içerisinde evet ben de şeriat istedim demek ne kadar zor bir şey değil mi? Daha sonra da beraat aldıktan sonra da yani teşekkür etmeyip zalimler için yaşasın cehennem diyerek demek ki söylemesi, devam etmesi. İngiliz başkomutanı karşı ya orayı işgal etmiş başkomutan her dediği dedik yani. Ona karşı bir söz söylenmez. Ama en ufak demek ki zerre söylesin, onun onların demek ki hainliklerini yüzlerine vurması. Bunun gibi daha sonraki demek ki kendisine zulmeden insanlara karşı e, ne lazımsa, ne söylemesi lazımsa, hangi hareket, hangi söz lazımsa onları demek ki yapması. Yani baş eğmemiş canavar reislere karşı baş eğmemiş. Neye benziyor? Demek ki şeyi titretmesine. Yani Şahgeran'ın zamanı fazla titretmesine benziyor. elli milyon kuvvetine demişler. elli bin kuvvetine demişler. Yanlış söyledim.
Ben diyor eğer korkularsa şahsımdan diyor, şahsımdansa elli bin değil, bir nefer kuvvetime diyor. Yani bir nefer kapını vurur, her dediğim anda yaptırır. Ama korkunuz benim şahsımdan değil, mesleğimdense elli bin kuvvetindeyim, o zaman çok az söylediniz. <laughs> elli milyon kuvvetindeyim, haberin olsun diye söylüyor. O zaman demek ki reisler başemirleri onları demek ki titretiyor, korkutuyor. Hatta terakkiyat-ı fenniye ve zihniyede birinciliği ihraz eden, Avrupa devletlerini iskat eden. Demek dinin hakikatleri noktasında ne kadar hücumlar, tereddütler, şüpheler varsa onları tamamen ne yapıyor? Onları iskat ediyor. Onların itiraz ettiği, tenkit ettiği şeylerin Kur'an'ın iman meselelerinin birer harika, birer mucize olduğunu gösteriyor, ispat ediyor. Zemzeme-i Kur'aniye'nin şifahanesinden neban eden, Kur'an zemzemesinin şifahanesinden neban eden doğan, onların semlerine karşı, ehli dalaletin demek zehirlerine karşı tiryakları şişe değil, mai cari nehirlerle ilahi kelametullah eden. Demek onlar zehirler hazırlamışlar. Herkes zehirlemeye çalışıyorlar. Küfrün, dalaletin, bidanın demek zehirleriyle. İslam'ın onlara karşı demek ki tiryak şişelere değil, adeta tiryak nehirleri akıtmış. Ve onların kalalarını bir zever eden, dinsizliğin kalaları, esasları, tabiyyün demek, esbab, madde demek neler varsa onların kalalarını bir zever eden, emsali görülmemiş on dördüncü asra mahsus envar-ı Kur'aniye'de. Yani Kur'an'ın ne kadar güzellikleri, incelikleri varmış. Bu cihette de alem İslam'da ne kadar büyük bir boşluk varmış. Hakaik-i imani, icmali tarzda ders verilmiş. Ama hakaik-i imani bu kadar tahkiki, tafsilat tarzda ders verilmemiş. Yani Kur'an'ın, Kur'an'dan çıkartan o hakikatlerin ne kadar ince, derin meseleler olduğu gösterilmiş. on dördüncü asra mahsus Envar Kur'aniye'den Risale-i ile cihanın cihat sitesini, cihanın demek dört altı cihetini ve semanın yüzünü aydınlatan ve yaralı olup ölmeyen ehli imanın yaralarını tedavi, semanın yüzünü aydınlatan ve yaralı olup ölmeyen ehli imanın yaralarını tedavi ve seksen yaşında ihtiyarlarını şab-ı emret ve gençlerini masum bir hale Hazreti Eyüpvari hayat bağışına vesile olan. Evet. Yani ehli iman yaralanıyoruz, hepimiz yaralanıyoruz. Hayat içtimaiye adeta mikrop saçıyor. Biz de bu hayat içtimaiyede yani, ya içindeyiz. Bu asrın memesinden hepimiz süt emiyoruz. Ama o süt zehirli. Hepimiz zihni, fikri, değil mi? Hissi olarak ne yapıyoruz? Zehirleniyoruz maalesef.
Ama ne kadar yer alıyorsak, okuduğumuz demek hakaikle, istifade ettiğimiz kadarıyla o yaralarımızı tedavi edebiliriz. seksen yaşında olan insanlar şab-ı haline getiriyormuş. Genç, şevkli, cevval, gayretli, faaliyetli değil mi? Yani seksen yaşında olan birisi ne yapar? Çok şevki bitmiştir, çok gayreti yoktur, hamiyeti yoktur. seksen yaşında bile olsa o hakaiki okuyunca hakaiki anlamak, yaşamak, neşretmek noktasında adeta şab-ı haline getiriyormuş. Şab-ı ne oluyor Ahmet abi? Bıyığı sakalı çıkmamış olan bu. Genç yani, cevval, faaliyetli demek ki. Şevkinden demek, delikanlıdan yeri duramayan bir insan haline getiriyor. Çok öyle insanlar var. Kendisi altmış yetmiş yaşında olup da Risale'yi tanıyalı birkaç sene olmuş, kendisine iki yaşında, beş yaşında diyen, ondan sonra genç olarak görüp ondan sonra gençler gibi de hakikaten o gayrette, o şevkte olan çok insanlar var. Ve gençleri de ne yapıyormuş? Bu da çok mühim. Masum halimiz gençlikte his hakimdir, heves hakimdir. Biz hevesle çok günahlara, yanlışlıklara, değil mi? İsyanlara biz sevk ediyor maalesef. Ama insan hakaikin istifadesi nispetinde çok genç ama masum. Sefaat ateşi içerisinde yanmayan insanlar var. Ateşin içerisinde yanmaz mı? Yani yanmayan insan çok insanlar var. Yani o kadar sefa, sefaat içerisinde, sefaatı en ufak meyil olmayıp, kendisi muhasebe ettiği gibi çok kişilerde muhasebe ve gayret içerisinde olan pek çok demek ki talebeler var. Adeta Eyüp Aleyhisselam'ın masumiyeti gibi demek ki masum bir hale ne yapıyormuş? Getiriyormuş. Gençlerde masum bir hale Hazreti Eyüp Vari hayat bağışına vesile olan Hadim-i Kur'an'ın ve Nur Risalelerini değil Hazreti Şeyh, Şeyh Kuddise altıncı asırdan on dördüncü asırda görmesi. Birbirine tanıklık ediyorlar ya. Değil sekiz yüz sene öncesinden görmek, kütüb-ü sabıkada remzen, semavi kitaplar da ondan haber vermiştir. Böyle birbirlerinden. Demek semavi kitaplardaki o, onlar semavi olduğu için sadece bir asra, bir mekana bir şeye bakıyor. İşare, remzi, imayı çok asırlara, çok asırlara, e, sanatlara, hizmetlere bakıyordur. Kütüb-i sabıkada remzen ve Hazreti Kur'an'da sıratan göstermeleri. Kur'an'da da sıratan vardır diyor. Böyle hizmetler varsa, böyle hizmetlere bakacak demek ki çok ayetler vardır. Ayetlerin işaretlerimize manaları değil, sarih manaları vardır. O kitap mübarekin şehrindendir. Bu Kur'an'ın mucizenin gereğidir. Madem Kur'an asırlar arkada dizilmiş bütün insanlar birden bakıyor. Hepsine irşat cihetine ders veriyor. Elbette bu asırdaki dehşetli hizmet şartları içerisinde hizmet edenlerini yapacak, bakacak. O kitap mübarekin şehrinden de diyebileceğim. İnşallah vazifenin makbuliyetine işarettir ki. O da mübarek zatların haber vermesi, Nedir? Bu vazifenin makbuliyetine şart. Ey kardeşlerim, vazifeniz kutsiyedir. Hizmetiniz ulviyedir. Bir dakikası bir sene demek ki her bir saatiniz bir gün ibadet hükmündedir.
Her bir saatimiz
Biriniz kendinize kaçmasın. Demek ki böyle o büyük zatların haber vermeleri vazifenin makbuliyetine işarettir ki vazifenin ehemmiyetine binaen Cenab-ı Hak onu çok zaman evvel göstererek Mebus-ı Alem Güzide-i Beni Adem Efendimiz'den, Hulefai Raşidinden radıyallahu anh, Aktab-ı Evliya'dan öyle bir manevi kuvvet teraküm etmiş oluyor ki değil bu zamanın kör ve sağırları, dünyanın en azgın Firavun ve Nemrutları da olsa yine korkacakları ve ağız açamayacakları bediidir. Karşıda bir kuvvet görmüşler, korkmuşlar demek ki. O zaman en azgın Firavun da olsa demek ki arkasında büyük evliyaları, sahabeleri, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı, hatta diğer peygamberleri arkasında demek ki olan bir hizmet karşısında korkacaklar, ağız açamayacakları bediidir. Dilerim Cenab-ı Hak'tan Envar-ı Kur'aniye'nin La ilahe illallah Muhammed Resulullah bayrağı altında toplanan ehl-i imanın ellerine yetişmesiyle İlâ yevmil kıyam o envarın tevessüğüne, o nurların genişlemesine ve neşrine hayatını feda eden ve edecek erbabının teksirini ihsan buyursun. Amin, amin. Böyle güzel bir hizmet var ama, kutsi bir vazife var ama o vazifede istihdam olacak, demek kendisi feda edecek insanlar lazım. Hizmetin kutsiyete layık demek ki e, insanlar demek lazım. Cenab-ı Hak da inşallah kıyamet kopuncaya kadar bu Kur'an hizmetini her tarafa götürecek. Bu Kur'an hizmeti için demek en meşru helal şeylerle demek terk edecek, hayatını feda edecek. Çıkmış inşallah istikbalde de inşallah çıkacak. Onların demek çoğaltmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz inşallah. Bir hürmeti seyyidül mürselin. Sevgili Üstadım, yarım yaşamın tercüman olduğu şu arizama yarım nazarla bakıp af kokusu buyurmanızı diler, el ve eteklerinizden öper, bize ve bütün aleme vesile hayat olan Üstadım, Cenab-ı Hak sizden ebediyen razı olsun duasını gece gündüz niyaz eylerim. Mücrim talebeniz Ali. Ahmet Ali. Allah rızası için.
Allah Allah.